Merhaba. Ee, bugünkü çalışmamızda diyelim. <laughs>
Ferhat ne bu ya? Anlat bakayım ya.
Ee, bugünkü çalışmamızda diyelim. Ee, Sakarya Üniversitesi'nde İsmet Ünallı ile arkadaşımızla yaptığımız bir bitirme çalışmasını anlatmaya çalışacağım, kısaca şöyle söyleyeyim. Ne yaptık diye düşünürseniz bir tane örümcek robot yaptık. Ee, kısa ve öz. Peki ne yapıyor bu? Yani amacı ne? Neden? Ee, çalışma olarak biz ileri geri, sağa dönmesini, sola git dönmesini, daha sonra el sallamasını, bu, bu manada çalışmasını istedik sadece.
Parçaları falan hep kendiniz tasarladınız değil mi?
Evet, onları anlatacağım şimdi.
üç D, üç D printer'dan çıkardınız.
Ee, bütün e, tasarımdan dizaynına kadar, bütün analiz işlemlerine, matematiksel hesaplamalarına kadar.
Analizi nereden yaptınız peki?
Ee, analizi SolidWorks'te yaptık. SolidWorks'te çizdikten sonra e, üzerine belli bir takım yükler uygulayarak programda işte ne kadar dayanabilir, ne kadar dayanamaz, olabilitesi nelerdir veya ne kadar esneyebilir, malzemenin durumu nedir veya malzeme nasıl yapılmalıdır, yoğunluğu ne kadar olmalıdır gibi sorulara cevap bulabilmemiz için bunları yapmak zorundaydık ve bunları yaptık. Daha sonra bu işlemler yapıldıktan sonra simülasyon kısmı oluyor SolidWorks'te. Ee, bunun için biraz çalışmalarımız yürütüldü. Daha sonra e, bu işlemler sonrasında e, üç D, üç boyutlu yazıcıdan e, parçalarımızı bastırdıktan sonra P L A e, olarak bunların montajlamasına e, koyulduk ve montajlama işlemi bittikten sonra kısaca anlat-, anlatırsak gördüğünüz gibi bir tane Arduino Mega'mız var burada. on iki tane servo sürdüğümüz için evet, on, e, servolarımızın modelleri E S sıfır sekiz M A iki diye bir model.
on iki tane servo sürüyorsun. Servoların modelleri ne? Hmm.
E, bunları biz yurt dışından Çin'den aldık.
Ne, Çin'den mi aldınız?
Evet, daha ucuz olduğu için diyelim.
Fiyat toplam olarak kaça patladı size?
<laughs> Bunu, bunu söylemesen daha iyi.
<laughs> Diye.
Yani de üç yüzün üzerinde diyebilirim.
<laughs> üç yüz çok ucuz ya.
dört yüz arası. dört yüz, üç yüz dört yüz arası diyelim.
Çok ucuz.
Tabii bunun böyle olmasının sebebi belli bir takım şeylere, e, kestiremeyip bazı şeyleri deneme yanılma yöntemi olmasından dolayı kaynaklandı. Normalde, e, ne olacağını bilseydik iki yüz liraya mal edebilirdik. Neyse, e, on iki tane motor kullandığımız için Arduino doğal olarak olmuyor. Bu yüzden Arduino Mega kullanmak zorundayız. E, giriş çıkış pinlerimiz için. E, daha sonrasında, e, hesaplamalarımız dahilinde motorlarımızın datasheetlerini kontrol ettikten sonra ortalama sistem gereksinimleriyle birlikte ortalama üç amper, üç buçuk amper çektiğini hesapladıktan sonra pil seçimimize ge-, yönlendik. Lipo pil veya lityum pil.
Lipo pil kullandınız.
Evet, lityum.
Herhalde iki tane lipo pil aldınız. Bunları seri mi bağladınız?
Bir tane, e, lipo pil aldık ilk başta. Daha sonra, e, sistemimizin üzerine koyduğumuz zaman doğal olarak, e, ağırlığından dolayı taşımıyordu. Bu yüzden biz bunu lityuma dönüştürdük. Lityuma dönüştürdüğümüz zaman, e, bunlar üç üç nokta yedi volt değerinde altı bin sekiz yüz miliamper veren iki tane pil aldık. Bunları birbirine seri bağlayarak seri bağladığımız için voltaj değerini yükseltmiş olduk. Amper değerimiz sabit olmuş oldu. Daha sonra bu işlemler sonrasında bir tane Arduino Mega Shield aldık. Bunu Arduino Mega'mızın üzerine montaj ederek işte kablolarımızın yoğunluğunu, kablolarımızın karmaşıklığını azaltmak için bir nebze
Gerçekten çok derli toplu bir tasarım olmuş.
böyle bir çalışma yapmaya çalıştık diyelim. Yani sağ olun.
Elinize sağlık Ferhat Bey. İsterseniz artık sözü daha fazla uzatmadan direkt çalıştıralım. Ne dersiniz?
Çalıştıralım. Biraz e, pilimiz zayıfladı bugün hocalarımıza gösterdiğimiz için.
Şimdi üzerinde bir tane buton var herhalde.
Bir tane butonumuz var. Butonumuza basıyoruz.
Şurada mavi bir buton var.
Otomatik olarak kendisi algılıyor.
Diriliyor. Oo.
Biraz pilimiz zayıf olduğu için beş adım ileri atıyor.
Bu,
beş adım ileri attıktan sonra duruyor. sekiz saniye kadar.
bunu değiştirebiliyorsunuz tabii.
Tabii ki tabii ki bu bizim isteğimize göre, yani keyfi olarak <laughs> ne yapmak istiyorsak. Daha sonra aynı formatta beş adım geri geliyor. iki saniye bekledikten sonra bu sefer dönme formatına geçiyor. Tabii ki dediğim gibi pilimiz biraz zayıf olduğu için biraz aksaklıklar sağla yapılabilir, görülebilir.
Baba yapar.
Bunlar göz ardı edilebilir.
Evet.
Daha sonra ki safhalarda da el hareketi yaparak sistemimiz sonlanmış oluyor görüldüğü gibi.
Çalış. Evet. Evet. El hareketi ne manaya geliyor ya?
El hareketi aslında bir selamlama.
Çok selamlama mı?
Ee, evet, bir selamlama.
Çok hoş olmuş ya. Projemizin diğer mimarına gelelim. İsmet Ünallı. İsmet, sen ne diyeceksin? Amerika'yı teş- tekrar keşfetmeye gerek yok herhalde.
Aynen öyle.
Bu kadar mı?
Bu kadar.
Tamam.
Diyecek bir şey yok. Ferhat her şeyi açıkladı.
Ama bunun için gerçekten çok çalıştınız.
Aynen.
Vaktinizi çok harcadınız.
Gece gündüz demedim.
İsmet Ünal arkadaşımız gerçekten büyük çabalar gösterdi.
Ama sonucunda güzel.
Bize özel ofisini açtı tabii ki.
Evet evet. Sonucunda güzel bir çalışma çıktı.
Tabii ki yani İsmet arkadaşımızın destekleri olmasa bugünlere gelemezdik yani.
İsmet arkadaşımız da gerçekten üç D printer üzerine olsun.
A- abart abartmaya gerek yok.
<laughs> Birçok konuda, üç boyutlu yazıcılarda ve birçok konuda professional çalışıyor.
Evet, üç, üç boyutlu yazıcı printer, printerlarda profesyonel arkadaş. Bütün malzeme seçimi, işte yoğunluk dereceleri, yani bunların çoğunda İsmet'in parmağı var diyebilirim.
Anlıyoruz.
O yüzden şaheser güzel, tasarım güzel yani.
Elinize sağlık İsmet.
Teşekkür ederiz yani.
Görüşmek üzere efendim.
Başka bir projede
Görüşmek üzere.
Kend-, kendinize iyi bakın.
görüşmek üzere.
İsterseniz bir el sallayın.
Başka bir projede görüşmek üzere.
<laughs> Görüşmek üzere.
<laughs> Görüşmek üzere.